Sayın seyirciler, tam bir aydır semalarında ışıklı bir cismin dolaştığı Aksaray burası. Aksaray'da çocuğundan büyüğüne, büyüğünden yaşlısına kadar herkes bu ışıklı cismi konuşuyor ve bütün gözler bu ışıklı cismi arıyor semalarda.
Ben içeride oturuyorum.
1981 senesi ilginç bir yıldı. Niğde ve Aksaray dolaylarında pek çok insan uçan daire görmüştü. O günlerde Niğde Aksaray'da görünen UFO'larla ilgili bir de kitap yayınlanmış. UFO sözcüğü bütün dünya dillerine yerleşmiş İngilizceden gelen bir sözcük. Üç kelimenin baş harflerinden oluşuyor. Unidentified Flying Objects, yani tanımlanamamış gökte uçan cisimler. Cisim derken tabii çoğumuzun gördüğü aslında ışıktan söz ediyoruz burada. Şimdi bu konuda yapılan, ben gökte uçan daire gördüm, ışık gördüm diyenlerin pek çoğu inanılmıyor dünya ortalamasında. Ama bazıları var. Örneğin hava kuvvetleri pilotu. Ya o insana inanmayacaksın, kime inanacaksın diye düşünüyor. Bu tür kesinlikle şüphe edilmeyen duyuruların %95'in aktif fay hatları üzerinde oldukları biliyoruz artık. Bu makaleyi bulamadım. Fakat bir tane başka makaleler buldum. Bu makalelerde şimdi bazı örnekleri göstereceğim. Aktif fay hatları üzerinde ışıklar oluştuğu anlatılıyor. Peki biz bu ışığı gördüğümüzde aktif bir fay hattının yakınlarında mıydık? Çok yakınındaydık. Tam Ecemiş fay hattının karşısındaydık ve gördüğümüz ışık tam Ecemiş fay hattının üzerinde duruyordu. Bu fay hattı da oldukça hareketlilerden biri, Türkiye'deki oldukça canlı fay hatlarından birisi.